Efendim merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Beraberliğimiz bu bölümde özellikle yine çeşitli kavramlar üzerine biliyorsunuz başladık bu programa. O hal üzere devam edecek. Tuğrul hocamız yine yanımızda. Hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyisiniz.
Elhamdülillah.
Allah iyilikler versin. Sabır kavramı bugün dostlarımızla beraber paylaşacağımız kavram. Sabır özellikle Kur'an merkezli baktığımızda üç biçimde, üç şekilde veya sabır üçtür falan diye ifade edebileceğimiz tarzda karşımıza çıkıyor. İtaatte sabır, masiyette sabır, yani Allah'a isyan etmeme noktasında ve musibette sabır ki o sabır dediğimizde en çok o akla geliyor.
En çok o kullanılıyor galiba, evet.
Diğerleri sanki diye o musibette sıkıntıya karşı o zorluklara dayanma, direnme anlamındaki sabrın yerine biraz kayboluyor gibi sanki. Ama biz
Ötekiler biraz sebatla karışıyor.
alakalı, evet.
Evet, biraz sebatla karıştığı için, evet.
Hı hı. Dolayısıyla biz üçünü de nazara verelim isterseniz ve yani musibette sabırdan mı başlarız bilemiyorum.
Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini, Hazreti Peygamber'in hadislerini kelime sıralamasındaki önemine göre de değerlendirmek lazımdır. Hangi kelime daha önce kullanıldı, hangi kelime daha sonra kullanıldı?
Özellikle değil mi? Yani
Bunun tercümelerle anlaşılması mümkün olmayan özelliklerdir bunlar. Şimdi malum bir hadis-i şerif var ve bu hadis-i şerif de biraz yeterince tetkik edilmeden ortada kullanıldığında yanlış ve eksik anlaşılıyor. Allah'ın esması 99 tanedir deniyor. Öyle bir şey yok.
99'da sınırlıdır falan.
İkide bir 99 esma, 99. Sanki başka esması yok. Veya sınırı var gibilerinden. Halbuki hadisin metnine baktığımızda, bu 99'un kaynağı hadistir malum. Hadisin metnine baktığımızda Efendimizin sözünün baş tarafı çok önemli. Allah'ın isimleri içerisinde şu 99 tanesi vardır ki bunlar iksa edilirse, yani okunursa, manaları öğrenilirse, o manalara uygun bir hayat yaşanırsa gibilerinden birbirinin içinde o iksa etmek o demek, cennete müstahak olunur diye o mealde bitiyor. Ama bu maalesef 99 tane esma vardır da geliyor. Böyle değil. Burada yani yeri gelmişken buna bir dikkat çekmiş olalım. Efendimiz bu hadisleri ve bu esmayı sıralarken, bu çünkü Kur'an-ı Kerim'deki sıra değil. Öyle bir sıra yok. Efendimizin sıralaması. Ve es-sabur, sabredici olan esma 99'uncudur.
Yani ondan evvelki 98 tane esmayı hazmetmeyen 99.'yu hazmedemez. O sıralamada bir hazım sırası da vardır. Demek ki sabır pek kolay bir şey değil.
Yani kolay, evet, yenilir yutulur olması sabır dışındaki insanın haliyle de alakalı herhalde.
Ondan evvel 98 tanedeki Efendimizin beyan buyurduğu o esmadaki haller hal haline gelmiş olacak ki sabra sıra gelsin. Ta ilk sohbetimizde insanın halifetullah olduğu, Esma-i Hüsna'ya mazhar olduğunu çok özellikle vurgulamaya çalışmıştık. Sabur, Es-Sabur da Cenab-ı Hakk'ın bir esmasıdır. Dolayısıyla insanda zaten vardır. Ben Adem'e bütün esmayı verdim diyor ya, o Adem biziz. Ta Havva validemizin eşi olan, eş lafı da pek doğru değil, zevci olan. Çünkü eş değil ki, eş başka şeydir. Hiçbir şey hiçbir şeye eş değildir. O zevciyettir o. Yani efendim, Hazreti Havva'nın kocası Adem'den ibaret değil ki esma verilen. Ala silsiletihim ve tevarüs olarak o esma halifetullah olarak tamamı bizde var. Ama bu bir cevher halindedir. Aynen maden gibi. Bazı maden elde edilmesi kolaydır, satıhtadır. İki tane kazma vurdunuz mu çıkar. Bazısı elmas matkaplar ister. Derindedir. Çıkarması meşakkatlidir. Üstünü açmak meşakkatlidir. Ve madenler de tabaka tabakadır. Satıhta iyisi bulunmaz. Derinde iyisi bulunur. Kömürüne varıncaya kadar yani. Derinleştikçe cevher ortaya çıkar. Ama ne yapmak lazım? Cevheri işlemek için duvarı işlemek, dağı işlemek lazım. İnsanın da esmasının ortaya çıkarılması için böyle bir talim lazımdır. Ve bu talimler mutlaka bilmekle yeterli değildir. Onun için Hazreti Mevlana buyuruyor ki, bilmek başkadır, olmak başkadır. Onun için muallim başkadır, mürşit başkadır. Muallim talim ettirir, öğretir. Bu kadar. Mürşit oldurur, irşad eder, reşit kılar. Hayırla şerri, doğruyla eğriyi ayırma özelliği verir. Bu bilgiyle olmaz sadece. Bu haldir. İşte bu halin, yani hadis-i şerifteki ilk 98 esmanın hal haline gelmesinden sonra sabır ortaya çıkar.
Sabretmek kişinin derecesini arttırır. Çünkü hani levhalar vardır kapılarda, evlerde. Allah'ın dediği olur. Bu çok doğru bir ifade değildir. Allah'ın dediği olmaz. Allah'ın dilediği olur. Çünkü Allah her dediğini dilemez. Yakarım der, yakmaz. Ceza veririm der, vermez. Nereden biliyoruz? Kendimizden. Biz halifetullah'ız. Kabahat yaptığımız zaman çocukluğumuzda anamız, ninemiz, ablamız kafanı kırarım ha dediler mi? Çok dediler. Hangimizin kafası kırık Hayri Bey? O bir ikazdır. Allah Zülcelal de böyledir. Dolayısıyla her dediğini yapmak mükellefiyetinde değildir bir kere. Allah'ta mükellefiyet yoktur. Yükümlülük yoktur. Der. Dediği olmaz. Kim kaldırır? Kendi bizzat kendi kaldırır. Bunun gibi o Allah'ın dediği olur yerine dilediği olur sözü hakikatte doğru ise esmanın ortaya çıkmasında, o cevherin kullanılmasında sabır özellikle hep onun dilediği olduğu için sabretsen de sabretmesen de bir şey değişmez. Sabretmezsen asi olduğundan kalırsın. Sabredersen veli olursun. Bu kadar kolaydır. Efendimiz en büyük sabır timsalidir. Ve sabredilmesi mümkün olmayan ahvale sabretmiş, sabretmekle kalmamış, kendisine bu sabrı göstermesine vesile olan veya sebep olanlara bir de hayır dua etmiştir.
Evet.
Ok atıyorlar, dişini kırıyorlar, elini açıyor. Ya Rabbi bunlar bilmiyorlar, bilseler yapmazlardı diyor. Şu merhamete bakın. Kaç tane kız evlat gömdü? Kaç tane erkek evlat gömdü? Kaç tane torun gömdü? Kaç tane amca gömdü? Hangimizin amcası gözümüzün önünde ciğeri dişlerle yendi? Onun için Resulullah Efendimiz sabrın da en büyük timsalidir. O sabretmekle kalmayıp ihsan edici olduğunun tipik bir misalidir. O Çağrı filminde çok güzel bir sahne var. Mekke fethinde Kabe avlusuna girerlerken işte o eğri asası ve kusvasının üstünde gidiyor. Eksik fotoğraftır o fotoğraf. Orada kucağında biri var Efendimizin. Abdullah İbni Osman var kucağında. Kızının oğlu. Çünkü Mekke fethinden önce Hazreti Rukiye vefat etti. Abdullah Hazretleri, Abdullah İbni Osman, Hazreti Osman'dan olan oğlu, o zaman 6 yaşında.
Mekke'yi fethediyor. Peygamber kovulduğu yere gidiyor. Kovulduğu lafını da sevmiyorum ama yani zahiren böyle. Bir yandan dedeliğini unutmuyor. Öksüz torununu teselli etmek için kucağında. O Abdullah İbni Osman Hazretleri. 2 sene sonra, 1,5 sene sonra o da vefat etti. Cennetül Baki'ye defnetti, başına taş dikti. Taş dikilmez diyenlerin de kulakları çınlasın bu arada. Abdullah İbni Osman, annesinden sayarsak Abdullah Rukiye'nin oğlu, o da peygamberin oğlu, kızı. Öz torunu, kızının yavrusu, yavrusunun yavrusu başına taş dikti. Hazreti İbrahim'i Mariye validemizden olan İbrahim bin Resulullah'ı defnettiği zaman kim dayanır? Diyorlar ki efendim işte Eyüp Aleyhisselam'ın şöyle oldu böyle oldu. Allah onların hepsini tekrar iade etti. Daha çok mal mülk verdi, daha çok sıhhat verdi. Efendimizin öyle değil. Giden gittiğinden kaldı hep. Onun için sabrın da ne olduğunu biz ancak Resulullah Efendimiz'den öğrenebiliriz. Resulullah varken başkasının misal verilmesini de ben hazmedemem. Kimse kusura bakmasın. Sabır Cenab-ı Allah'a sarılmak demektir. Aynen tövbe bahsinde konuşmuştuk. Günahtan peşiman olup, nadim olup, aman beni affet diye Allah-u Zülcelal'in merhamet eteğine sarılmak gibi sabır da hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hil'atü yahut kefen, kahrında hoş, lütfunda hoş diyebilmektir.
Yani orada imanın, teslimiyetin, tevekkülün bir yansıması sabır. Yani ben Allah'tan gelene razıyım, ona teslimim.
Nefis mertebelerin bahsinde de konuştuğumuz gibi Allah'tan razı olmaktır.
Evet, evet. Evet.
İsyan edince ne değişiyor? Hep ona, o tarafına bakalım. Yani o bunlar büyüklerin işi. Biz o hale falan gelemeyiz. Biz ben özellikle kendi aciz halime bakayım. Böyle Allah'tan geldi falan filan. Çok basit. Benim anlayacağım kadar sadelikte. Bir cahil adamım ben. Ne olacak? Sabretmeyince ne oluyor? Ne değişiyor? Asi olduğunda kalıyorsun. Yine onun dediği oluyor.
Yine sıkıntı devam ediyor eğer musibet manasında bir sabırdan bahsediyorsak.
Evet. Evet. Tabii de Ama bu bana yarimden geldi. Rabbimden geldi deyince. Çünkü Allah rahmet eylesin, İstanbul'da Fındık Hafız namıyla anılan bir İrfan Efendi Hazretleri vardı. Dua ederdi. Ve her duasında hastalara şifa dilerken, ey devasız dert yaratmayan Allah! Devasız dert yoktur. Biz bilmiyoruz.
Bunun da böyle olduğunu Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ben Lokman'a hikmeti verdim diyor. Malumunuz eski ilim tasnifinde, ilimler tasnifinde tıp hikmete dahildir. Ve biz hep yanlışlıkla Lokman Hekim diyoruz. Hayır, Lokman Hekim değildir o. Lokman Hakim'dir. Hikmet sahibidir. Hikmetin içine tıp dahildir. Eczacılığı da dahil olmak üzere. Dolayısıyla ben hikmeti verdim diyorken her türlü devayı da verdim diyor. Oradaki Lokman Aleyhisselam bir semboldür. Devayı araştırın, bulun ve kendinin dertlerinizi çözün diyor. Ha burada tedbire bel bağlamayın da diyor. Orada Nasrun minallah'tır o çünkü. O Nasrun minallah sadece askeriyeye mahsus, askeri başarılara mahsus bir ayet değildir. Her türlü muvaffakiyette, nasır olmakta, nusrete ermekte ancak Allah'ın yardımı olursa olur. Ne malzemededir, ne efendim eşyadadır, ne kuvvette kudrettedir. O malum İran harbinden önce, yani Hazreti Ömer zamanındaki Kasıdiye Muharebesi'nden önce Acem sefiri geldiğinde böyle işte sınırda münakaşalar oluyor falan filan. Yapmayın böyle bak sizi yeneriz meneriz deyince Hazreti Ömer tebessüm etmiş. Yenemezsiniz, biz sizi yeneriz demiş. Burada kavga gerekirse biz sizi yeneriz. Nasıl yenersiniz demiş ya halife. Bakmış böyle yıldız yıldız insancıklar böyle efendim. Zayıf atlar 3-5 tane deve. Bu malzemeyle ve bu insanlarla mı yeneceksiniz bizi? Bizim şöyle fillerimiz var, şöyle bir... Evet demiş, bu insanlarla yeneceğiz. Sen böyle görüyorsun ama görmediğin bir şey var. Siz dünyayı ne kadar seviyorsanız bunlar ahireti o kadar sever. Ve Kasıdiye'de Müslümanlar yendi. O zamanki dünyanın en güçlü ordusunu Sasani İmparatorluğu da aldı. Nasrun minallah sadece muharebede değildir. Nefis muharebesinde de nusret Allah'tandır.
Muharebenin büyüğünde.
Sağlık muharebesinde de nusret Allah'tandır. Birçok ilaç alınır ama bakarsınız bir ot iyi gelir. Birçok ot alınır ama bakarsınız bakkalda satılan bir ilaç iyi geliverir. Allah her şeyi sebebe bağlamıştır. Kul kısmı sebeplere sarılmakla yükümlüdür. Ancak sebeplerden netice beklenmez. Allah'tan netice beklenir.
Yoksa insan esbabperestliğe doğru oradan bir yol.
Maalesef böyle oluyor. Böyle bir ilim var. Gerek akaide ait, yani imana, inanca ait, gerek amele ait Konuların ve prensiplerin akli dayanaklarını aramak ve akla uygunluğunu bulmak ilmi. Bunun şöyle bir tehlikesi var. Akli dayanak bulunamadığı zaman kaide inkar ediliyor. Aklın yetersizliği kabul edilmiyor. Rasyonalizmin büyük bir noksanıdır bu. Böyle olmayacak. Elbette sabretmek için de Allah'tan nusret bekleyeceğiz.
Başka türlü zaten ona tahammül etmek. Dediniz ya, isyan edince ne olacak? Hani kırık kolla intikam almak, acınız daha fazla artıyor.
Bir şey değişmiyor ki.
Allah razı olsun hocam.
Estağfurullah efendim.
Sevgili dostlar, inşallah yeni bir programda bir başka kavramla tekrar karşınızda olmak duasıyla hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşçakalın.